Merhaba arkadaşlar, C derslerine hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde e, array, e, structure'lara oluşan array'leri göreceğiz. E, bunun için de arkadaşlar biz e, bir tane struct belirleyeceğiz. E, önceki dersimizde biz, e, önceki derslerimizde öğrenci diye bir struct tanımlamıştık. Yine aynısını yapalım isterseniz. E, char e, isim diyorum. Öğrencinin bir ismi olacak ve boyutu yirmi olsun. Daha sonra char soy isim olsun arkadaşlar. Bunun boyutu da yine yirmi olsun. Bir de öğrencinin numarası olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi struct'ımız oluştu. Daha sonra bu struct'tan biz bir array oluşturacağız. Normalde mesela int array oluştururken ne yapıyorduk arkadaşlar? Mesela üç boyutlu bir int array oluştururken e, veri tipini giriyorduk. Ve array'in ismi ve array'in boyutunu giriyorduk arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde yine bir veri tipimizin giriyoruz. Veri tipimiz struct öğrenci. Daha sonra arkadaşlar e, ismimizi yazıyoruz. Öğrenciler array'i olsun ve e, boyut da üç olsun arkadaşlar. Şimdi artık bunun içinde e, öğrenci yapısında olan üç tane nesnemiz bulunuyor. E, bu öğrenci yapısında olan üç tane nesnemizi biz kullanıcıdan bilgi alarak başlatmak istiyoruz. Bunun için bir tane int i değişkeni oluşturuyorum. Daha sonra i eşittir sıfır, i küçük e, üç, her döngüde de i artı artı olsun. Ve şimdi artık biz scanf yardımıyla e, kullanıcıdan bu bilgileri alalım. İlk başta printf yapalım. Printf e, yüzde d ninci öğrencinin bilgilerini girin diyelim arkadaşlar. Girin diyelim. Burada da ne yapalım? E, i artı bir yapalım arkadaşlar. Burada ne olacak şimdi? Birinci öğrencinin öğrenci bilgilerini girin. İkincinin, üçüncünün şeklinde gelecek. Ve kullanıcıya bu <clears throat> kullanıcıya bu bilgiyi verdik arkadaşlar. <clears throat> Çok özür dilerim. Kullanıcıya bu, bu bilgileri verdik arkadaşlar. Artık biz bu bilgileri kullanıcıdan almamız gerekiyor. Şimdi birinci ismimizi alacağız. O yüzden yüzde S. Yine ismimiz, soy ismimizi alacağız. Yine yüzde S. Bir de numara alacağız arkadaşlar. Bunları kullanıcıdan bekliyoruz. Daha sonra biz öğrenciler array'inin i'ninci elemanının ismini arkadaşlar bunu yerleştireceğiz. Daha sonra tekrar öğrenciler öğrenciler array'inin i'nincisinin soy ismine de yine kullanıcıdan bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra öğrenciler nokta değil pardon i'nincisine de direkt bu sefer de numarayı bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanıcıdan biz bilgilerimizi alacağız ve e, i arttıkça arkadaşlar bu array'imizin içindeki nesneler e, bu kullanıcıdan gelen bilgilere göre dolacak arkadaşlar. Daha sonra e, bunları aldıktan sonra bu for döngüsünde bu bütün bilgiler alınacak. Daha sonra tekrar bir for döngüsüyle, hatta bu sefer de şunları direkt kopyalayalım zaman kaybetmemek açısından. Bu sefer de arkadaşlar yine i eşittir sıfırdan başlıyor ve küçük üçe kadar gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde biz şöyle yapacağız bu sefer de. Bu sefer şu iki printf'i birleştireceğiz. Bu sefer diyeceğiz ki yüzde d'ninci öğrenciler, öğrencinin bilgileri şu şekildedir diyeceğiz arkadaşlar. Burada ne yapmamız gerekiyor? Şunları silmemiz gerekiyor. Bunları silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve daha sonra şurada bir virgül daha ayırarak yine i artı bir yapmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar biz gördüğünüz gibi bastırabiliriz. Yüz ters slash n'imizi yapalım şurada. Ee, ne oldu şimdi? Yüzde evet, burada bir sıkıntı yok. O yüzden çalıştırabiliriz arkadaşlar. Ne diyor? Birinci öğrencinin bilgilerini girin. Mesela birinci öğrencinin bilgileri ne olsun? Mustafa Murat olsun arkadaşlar. Evet, Mustafa pardon Mustafa olsun. Mustafa Coşkun olsun arkadaşlar. Daha sonra numarası da yüz otuz iki olsun. Daha sonra ikinci öğrencinin bilgilerini girin dedi. İkinci öğrencinin bilgileri de Ahmet olsun. Gedikli olsun arkadaşlar. Daha sonra numarası da yüz yirmi iki olsun. Daha sonra üçüncü öğrencinin bilgilerini girin dedi arkadaşlar. Üçüncü öğrenci de Mehmet Gençoğlu, Gençoğlu olsun arkadaşlar. Bu da yüz kırk beş olsun. Evet, daha sonra bu bilgileri biz kullanıcıdan aldık. Bu bilgiler doğrultusunda nesnelerimiz başlatıldı ve daha sonra for döngüsüyle birinci öğrencinin bilgileri Mustafa Coşkun yüz otuz iki, ikinci öğrencinin bilgileri Ahmet Melik Gedikli yüz yirmi iki, üçüncü öğrencinin bilgileri de Mehmet Gençoğlu yüz kırk beş şeklinde arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu for döngüsüyle bizim bu nesnelerimizin içindeki değişkenlerin değerini gayet başarılı bir şekilde bastırdı. Burada ne yaptık şimdi? Bir tane struct oluşturduk. Daha sonra bu struct'tan bir tane array oluşturduk arkadaşlar. Tıpkı int array'i, float array'i oluşturur gibi oluşturduk. Daha sonra bunu, e, bütün, e, bu nesneleri arkadaşlar bir for döngüsü yardımıyla kullanıcıdan gelen bilgiler doğrultusunda, e, biz bu nesnelerin içindeki değişkenleri, e, bir değer atadık. Daha sonra bu değerlerimizi ar-, ar-, arkadaşlar burada bastırdık. E, array'ler tamamıyla bu şekilde, structure array'leri tamamıyla bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir şekilde kullanabilirsiniz siz de. Bir sonraki dersimizde, e, bu, e, pointer'ları göreceğiz. Yani structure'larla pointer'lar arasındaki bağlantıyı göreceğiz arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.